Mayıs'ın tatlı esintileriyle başlar her şey. Isparta'nın bereketli ovalarında toprak annenin şefkatiyle açmaya başlar Isparta gülleri. Bu eşsiz kokuların dansıyla doğanın bize armağanı güllerin hasat mevsimi gelir. İşte bu an doğal gül suyu öyküsünün başlangıcıdır. Gül ve suyun eşsiz dansıyla bir damla saf güzellik doğar. Bu su doğanın bir iksiri, cildinizin en iyi dostudur. Sağlıklı bir cilt için en temel unsur, cildin pH dengesini sağlamaktır. Gül suyu bu dengeyi korumaya yardımcı olarak akne, sivilce ve siyah nokta gibi cilt sorunlarının üstesinden gelmede destek olur. Yağlı cilt sorununu çözer, cildi nemlendirir, taze ve parlak bir görünüm kazandırır. Gözaltı morlukları ve yüzdeki şişliklere çare olur. Zihni netleştirir ve odaklanmayı sağlar. Sebum oranını düzenler. Doğal gül suyu, asidik yapısı sayesinde ekşi bir kokuya sahiptir. Rengi gül çiçeğinin koyu pembesine rağmen şeffaftır. Gül suyu olarak satılan pembe ürünler, içerdikleri boyalar ve renklendiricilerle gerçek gül suyundan uzak olduğu için sağlığa zararlıdır. Doğal gül suyunu seçerken arkasında gururla taşıdığı Isparta Ticaret Borsası tarafından alınan Isparta Gül Suyu Coğrafi İşaret logosunu arayın. Bu logo doğallığın ve kalitenin simgesidir. Siz de bu mucizeyi keşfedin ve doğal olanın farkını yaşayın.